Merhaba arkadaşlar, bugün bir oyun oynuyoruz. Basın kazanmasın. Kanka kolye değil ama lav var. Lütfen bunu yapma diyorsun lan. Şöyle e, e, ölmeden geçebilirsen oradan yol bulacağım. Burada süre varmış. Ben göstereyim. Hı. Hadi lisansları gibi bir şey diyor. Yani ben Türkiye çeviremedim. Acaba gitmesem mi? Süre gibi bir şey varmış. Anladığıma göre zev lav, lav olacakmış o sürede eğer biz geçemezsek. Lavın altında kalacakmışız. Ya abi şimdi gidiyorum ya böyle. İnternet V P N de çok kötü. Haberiniz olsun. Ha, lav oldu mesela burası. Bir Spider-Man buzum kaldı abi. E buradan çıkınca ne yapacağım? Checkpoint mi bu? İnşallah checkpoint'tir abi ya. Oha. Abi ben fuck'a bastım gibi gözüküyor. Bu candan alıyor galiba da. Şu anda iki dakikadır. Diğer iki seviye zorlaşıyor. Abi hızlı olmazsam duvar gibi lava çakacağım. Abi geç. İttirebiliyor musunuz? Bunu nereden öğrendiğimi söylemeyin de. Lav geliyor. Lavdan kaçış. Abi süreli ve karakterin ilk defa bu kadar donduğuna <laughs> oluyorum. Checkpoint, evet. Düşündüğüm gibi checkpoint işte. Çıkmazsak eğer kulenin sonunda biz lavların altında kalacağız. Abi karakter bir anda sağa sol yapıyor benim. Onu da anlamadım. Ben kendim yapmıyorum. O yüzden Checkpoint şuradan. Korkuyorum. Lan. Abi checkpoint tek burada var. Delireceğim. Birazdan lavların altında kalacağımı iyi biliyorum ama. Karakter bir anda sağ yaptığı için arkadaşlar bu kulede ben gittim. Genelde parkur prosu demeyeyim de yani parkurdan iyi anlayan birisiyim. Öyle diyeyim. Ama çok değil diyeyim şimdi. Parkur prosu zannedenler çıkar, o yüzden parkurun birazcığını anlarım. Arkadaşlar ben videodayım. Checkpoint, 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 checkpoint. Çok kötü oldu lan. Zaman kaybettim. Zaman kaybetmenin de alt şuradan geç. Telefonu yan yan tutuyorum bir de yani. Güvende de hissetmiyorum kendimi. Hop hop hop. Checkpoint'e gelince şey oluyor bu sıra, onu fark ettim arkadaşlar. Um, no. Şurada dikkatli olmam lazım.
Dikkatli olmazsam ölüyorum. No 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 no. No no no. Abi iyi oynamam lazım ya. Bakın karakter bir sağ yapıyor. Karakter yapıyor. Bunu nasıl açıklayacağım? Videoda ben sanki bir anda sağ yapmışım gibi gözüküyor ama öyle değil. Oyunun hikayesi farklı. Oyunun hikayesi değil. Benim karakter biraz farklı. Mesela burada döneceğim yer değil de dönmeyeceğim yer desek. Hoş geldin kardeşim. Birazdan lavların içinde. Lavda tavuk, lavda tavuk. Minecraft filminin bakanı abi zaten ölünce de oraya T P'leneceğim ya. <sighs> Çok hızlıyım bir de çok kendime şey yapmıyorum abi. Abi sılam olmazsa konuşacağım da. Karakter bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor. Ben ilerlediğimden dolayı kaybediyorum yani. Checkpoint, checkpoint, checkpoint lazım bana. Hayır, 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 hayır. Sakın düşme. Düşme lütfen, düşme. Envanterde bir şey var ama istemiyorum. Ne olduğunu görmüyorum çünkü. Checkpoint aldım. Lütfen. Kulenin sonu daha var. Ben de sonuna geldim diyecektim. Aynen, çok sonuna geldim ya zaten. O yüzden. Şeysin ya. Allah. Allah. Sana telefon bir F P S. Ona eminim yani. Merdiven buldum galiba. Kanka ben delireceğim kanka. Çık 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 çık. Ben noob değilim lan, karakterimi noob yapmadım. Oyun noob yaptı. Bu nasıl bir şey? Sana noob'a gözüm alışık olmasından dolayı noob.
Oyun beni noob yaptı. Bu nasıl bir oynamam tarzı ya? Heh, karakterim geri döndü. Enfes güzel karakterim. Ama noob değil. Noob değil. Bu bir saat dönüyor var ya. Ortanın milletin anasını ağlatıyor. Ben ne diyorum? Karakter ne yapıyor? Ben love geliyor diyorum. Karakterin son yaptıklarına bakıldığında. Yok abi ya, ben siz yanlış görmüşsünüzdür ya. Çık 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 çık. Kars. Karşısında bir merdiven olması lazım. Oradan atlayabilir miyim acaba? Atladım, atladım, atladım. Checkpoint'e dokundum inşallah. Hop, hop. Open İngiliz. Merdiven, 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 merdiven. Merdiven olması iyidir. Merdiven olması iyidir de. Şurada checkpoint var gibi hissediyorum. İnşallah yanlış kaymam. Evet, checkpoint var. İnşallah ileride de olur. Dünyanın en zor. Bakın arkadaşlar, bu karakteri aldığınızda sağa döndüğünüzde adam sol dönüyor ya da siz sağ sol döneceksiniz, sağa dönüyor, öyle bir karakter yani. Bu karakterle yapmak benim için işkence yani tabii. Kaç kişi görebildi, görebiliyorsa karakter böyle bozuk karakteri olan varsa ya V P N'den diye düşünüyorum. Ya da başka bir şeyden, çünkü karakteriniz bildiğiniz yere değil sizin baktığınız yere geçiyor. Sanki daha farklı bir yerde atlıyorsunuz gibi. Abi bir de konuşmak iyi oluyor ya oyunla ilgili. Tabii buraya güzel videolar da gelecek. Sürekli dizi değil de başka bir şeyler de getirmeyi düşünüyorum. Ama daha düşünmekteyim. Şu anda dediğim gibi iki tane telif hakkım var. Üçüncüsü gelirse kanal bay bay. O yüzden Düşünüyorum. O videoyu yaparsam ne kadar telif yerim. Şimdi isim getirmeden de eleştiremiyorum. Hani ben videoda kullanmakta iyi değilim arkadaşlar. YouTube'da yeniyim desem daha mantıklı olur. Çünkü YouTube'da yeni değilsem nasıl sevim abi bak az kalsın yine oluyordu. Karakter öyle bir hızlı atlıyor ki valla. Abi böyle benim oynadığım oyunu oynayan ya da başka oyun oynayan var mıdır benim? Benim gibi parkur seven var mı arkadaşlar? Yorumlara yazın yani. Bakın karakter dönüyor. Bakın karakter başka bir yere dönüyor. Max. Max buraya kadar gelebildi abi. Allah. Abi, abi hayır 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 hayır. Çok dönme. Çok dönme, dönme, düşme abi. Düşme. Düşme. Düşme be. Şuraya atladığım abi vallahi videoda da müzik yok, şey yok. Mis gibi. Vallahi mis gibi abi. Birazdan düşeceğim biliyorum. Hissediyorum, biliyorum nereden çıktı. Böyle kaydır kaydır. Tekli yerlerden gitmek de çok güzel. Vallahi zaten adamların emeğinin sağlık. Benim karakter bozuk o kadar. Bir anda sağa ya da sola dönmese aslında iyi olur. Bazen V P N'in işe yaramaması iyi oluyor yani. Şey varsa saymıyor bazen. Hayır, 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 hayır. Olamaz. Biz sonunda konuşacağız. Kadıköy Boğası'nın filmiyle ilgili bir dedem de var.
Lütfen arama. Arama, videodayım. Anlayın ya şunu. Videodayken arıyorlar, ben daha sonra konuşuyorum. Düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum. Videodayım. Abi videodayım demek ne kadar zor. Tutamadık, kaydı elimi. Bakın tutamadım, kaydım. Nasıl olacak ya bu video olarak giderken. Videodayım şu anda. Tamam, bitireceğim. Ve diyorum videodayım diyorum. Adam anlamıyor. Abi, abi hızlı olursam insanlar hızlı biter diyelim. Kulenin bitmesine üç adım kaldı desek, kapıdan atıyorum tabii. Benim, ça benim çağırmaları son olacağı için karakter dönmezse en iyi olacak valla. Ee, hesaplarsam süreci uzun videoyu. Abi hesaplıyorum da sonra. Video o kadar da sürmez. Zaten insanlar izlemediği için, izleyen de az kişi olduğu için reklamları bak bakmadıklarını düşünürsek hesaplamalarda iyi olmamız gerekir. Yine düşünüyorum, yine hesaplıyorum. Vallahi kafa yiyorum. Abi düşmeseydim. Şuradaydım daha demin. Diğer checkpoint'e var mısın? Yani buraya var mısın?
Abi ben bunu daha sonra video olarak kaydedeceğim de. YouTube diyebilir ki hayırdır kardeşim, niye bunu video olarak kaydediyorsun? İyi bir sebeple de şey yapabilirim. En azından ben hızlıca arkadaşlar şuraya geçeyim. Şuradaki checkpoint'i al. Yayın bir, yayın iki. Hayır ya, hayır ya, hayır. Hayır. Abi arkadaşlar ben burada son vereceğim. Yoksa bu gittikçe gidiyor. Abone olun, like atın. Bay bay. Video şey nerede? Ha, bay bay.